Sıradaki haberimiz sevgili izleyiciler, arkadaşın da hayırlısı. Klasik bir söz var ya, ya da kimilerince atasözü. Arkadaşını söyle, kim olduğunu söyleyeyim. Gerçekten insanın çevresinde hayırlı, dürüst, omurgalı, şahsiyetli, arkadaşına hile hurda yapmayan dürüst insanlar olması gerekiyor. İşte dürüst olmayan insanlar bir arada olunca başına her türlü bela ve musibetin gelmesi kaçınılmaz oluyor. Sıradaki haberimiz böyle bir haber. Yurda yasa dışı yollardan giren göçmenlere yönelik operasyonlar devam ediyor sevgili izleyiciler. Van'ın Muradiye ilçesinde arkadaşından ödünç aldığı minibüsle düzensiz göçmen kaçakçılığı yapan şahıs arkadaşın minibüsüyle yakalandı.
Ödünç aldığı minibüsle göçmen kaçakçılığı yapan şahıs tutuklandı. Olay Van'ın Muradiye ilçesinde meydana geldi. Muradiye İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri tarafından şüphe üzerine durdurulmak istenen minibüs, yapılan takip sonucu ilçe merkezinde yakalandı. Minibüste yapılan kontrollerde ülkeye yasa dışı yollardan giren Afganistan uyruklu 20 düzensiz göçmen yakalandı. Yakalanan göçmenler işlemlerin ardından İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne teslim edilirken, araç sürücüsü ise Muradiye Sulh Ceza Hakimliği tarafından tutuklanarak Erciş A tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na sevk edildi.